Network marketing endüstrisinde çalışan insanların yaptığı en büyük iki yanlış ne? İşte onlardan bir tanesi, yeterli sayıda insanla konuşmuyorlar. Az sayıda insanla konuşuyorlar. Konuştukları insanlarla da çok konuşuyorlar. Yukarıdaki iki durumu bugüne kadar hangi liderle konuştuysam bilin ki bu iki gerçekle ilgili hiçbir lider itiraz etmedi ve çok doğru dedi. Bu eğitimde eğer aklınızda sadece ve sadece tek bir şey kalacaksa o da şu olsun: daha çok insanla daha az konuşun. Çoğu zaman network marketingçiler, network marketing distribütörleri konuşacak insan bulmakta zorlanıyorlar. Ve konuşacak birisini bulduklarında da vır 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 bitirmek bilmiyorlar. Kafa şişiriyorlar. Komisyon planımız şu şekilde, milyoner olabileceğim bir fırsat, bizim şirket şöyle, bizim şirket böyle, bizim komisyon planımız sizin komisyon planınızı döver vesaire. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu tür şeyler hiç kimsenin umrunda değildir. Tekrar ediyorum. Daha çok insanla, daha fazla sayıda insanla daha az konuşun.